Evet arkadaşlar, şimdi de inline fonksiyonları üzerine konuşalım. Tabii öncelikle birkaç kural ve e, inline fonksiyon üzerine teorik bilgiden bahsedeceğiz. Şimdi inline fonksiyon dediğimiz, önceki dersimizden de hatırlarsanız geriye bir değer değil tablo gönderen fonksiyonlardır. Arkadaşlar, geriye tablo göndereceği için bu fonksiyonlar çalıştırılırken sanki bir tablodan sorgu çalıştırılır gibi select yıldız from, işte oradaki tablo adı neyse oraya biz fonksiyonumuzu yazacağız. Nihayetinde geriye bir tablo dönecekleri için tablo üzerinde çalışıyormuş gibi çalışacağız. Haliyle e, dikkat ederseniz bu mantıkla bakınca view'lere benzer bir yapı ortaya koymaktadır. Ve burada şu sonuca çıkarmaktayız. View ile yapılan tüm işlemler inline fonksiyonlar ile de yapılabilmektedir. Ama ben size şöyle bir tavsiyede bulunayım. View'e benzer işlevleri e, inline fonksiyonla değil, view kullanarak yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunun dışında bu fonksiyonu nasıl tanımlayacağız? Skalar fonksiyonları nasıl tanımladıysak inline fonksiyonlar da aynı mantıkla tanımlanmaktadırlar. Sadece tanımlandıkları yer, daha doğrusu fiziksel olarak kaydedildikleri yer değişiktir. Biz skalar fonksiyonları function kısmının altında, skalar menüsünün altında e, bulurken haliyle inline fonksiyonları da table sekmesinin altında göreceğiz arkadaşlar. Bunun dışında bir diğer dikkat etmeniz gereken nokta ise inline function yapılarını oluştururken begin end yapısı kullanılmaz arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Hatırlarsanız skalar fonksiyonlarda begin end yapısı içerisinde komutlarımızı yazıyorduk. Inline'da böyle bir şey yok. Şimdi gelin bu fonksiyonu tanımlayalım. Ee, tekrardan bir fonksiyon oluşturuyoruz. Bu fonksiyona bir isim veriyoruz. Haliyle para, parametre kısmı gene aynı. Tek değişen nokta returns kısmındaki table keyword. Eğer burada table yazıyorsa artık bu bir inline fonksiyondur diyebiliriz. Yok, eğer burada table değil, herhangi bir değer tipi yazıyorsa e, haliyle skalardır. Ama skalarla inline fonksiyonları birbirinden ayıran ikinci özellik ise inline fonksiyonlarda begin end yapısı kullanılmamaktadır görüldüğü üzere. He, demek ki bundan dolayı da bu bir inline fonksiyondur. Yani şöyle yapıya baktığımız zaman hem buradan hem de begin end yapısını kullanmamaktan bunun bir inline fonksiyon olduğunu söyleyebiliriz. Dikkat ederseniz bir tablo geriye döneceği için şuradaki sorgu da haliyle geriye bir tablo döndüğü için bu fonksiyon geriye buradaki tablo sonucunu dönecektir. Execute ediyorum ve şuradaki table kısmını refresh diyorum. Görüldüğü üzere buradaki oluşturmuş olduğum inline fonksiyonumuzu burada fiziksel olarak görmekteyiz. Bir sonraki dersimizde oluşturmuş olduğumuz bu inline fonksiyonun kullanımını inceliyor olacağız.